Efendi 12 seneden beri Türkiye'nin dışında. Haksız bir şekilde ülkesinden hicrete mecbur edildi. 12 senedir hakkında yapılmadık iftira kalmadı. Medyası, siyasileri, bir takım çıkar odakları, bir takım Türkiye'nin karışmasında fayda ve menfaat umanlar Hoca Efendi'yi hep kötülediler. Hep yanlışı olduğunu söylediler. Hep ona şüpheyle baktılar. Hep bağlantılarını araştırdılar. O da 12 senedir hüzünlü gurbeti tercih etti. Arkadaşlar, şu anda bu kişi hakkında onlarca beraat kararı var ve Türkiye'ye girmesine hiçbir engel de yok. Gelebilir, aramızda olabilir, hayatının bundan sonraki dönemini Türkiye'de geçirebilir.
Oradan anlamını yükleniyor. Onun için de biz garipliğe tahammül edemeyiz. Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Bu olimpiyatları yaptığınız yerler kapalı salonlar veya stadyumlar olabilir ama stadyumlar da kapalı açık salonlar da bu olimpiyatlar için dar gelecek diyerek ufuk çizen, vizyon ortaya koyan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nindir.
Ben 1975 yılından beri Hoca Efendi'yi tanıyorum. O günden beri de kendisine çok büyük bir saygım ve sevgim var. Biz onu büyük hizmetleri sebebiyle ve bugüne kadar Türkiye'ye, dünyaya kazandırdığı çok büyük hikmetler sebebiyle seviyoruz. Bana da Başbakanımız tabii kendisinin de selamlarını, sevgilerini, iyi dileklerini iletmemi istedi. Bizden bir emirleri olur mu, bir tavsiyeleri olur mu onu da öğren dedi. Hoca Efendi bana göre siyaset üstü bir insan. Siyasete ilgisiz değil. Ama onu bir partinin dar kalıpları içerisinde veya hükümetin her yaptığına "Aa ne kadar güzel, aferin" diyecek bir yaratılışla düşünmemek lazım. Bizden daha iyi görebiliyor, daha iyi değerlendirebiliyor. Türkiye'yi ve dünyayı çok yakından takip ediyor. Buna bizzat şahit oldum. Bir defa Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakanımızın şahsını çok seviyor. Bunu her vesileyle ifade ediyor. Onun şahsına karşı çok büyük duaları var. Onun çok büyük hizmetleri olduğuna inanıyor. Hükümetimizin bu 10 yıldır yaptığı, başarılı olduğu icraatların hepsini takdir ediyor.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Ya bunlar kargaları güldürür. Şimdi insan kendisine ait olan bir şeyi ele geçirir mi?
Ben akşam eve gidip gidiyorum, diyorum ki çocuklar ben bu gece bugün evi ele geçirdim. O ev sana aitse o ele geçirilmez. Bu paranoya Türkiye'de olduğundan beri var. Şu ele geçiriyor, bu ele geçiriyor.
Paralel yapı devam edip gidiyorsunuz. Bunlarla beraber değil miydiniz? Sayın Vekilim oradan laf atıyor, yok mu diyor. Doğru söylüyorsunuz. Uyardığımız zaman neredeydiniz? Cumhuriyet Halk Partisi sizi devamlı uyardı. Dedi ki bu ülkenin emniyet teşkilatına giriyorlar. Bu cemaat emniyet teşkilatına giriyor. Bu ülkenin hukuk sisteminin içinde var olmak istiyor. Bu ülkede askerin içerisine sızmaya çalışıyorlar dediğinde, Cumhuriyet Halk Partililer söylediğinde sizin yetkili makamlarınız ne söyledi? Beraber bakalım. Beraber bakalım. Bakın ne demiş o günün hükümet sözcüsü. Demiş ki cemaat devlete sızmış.
İsterseniz karşılıklı konuşmayın.
Buna gargalar bile güler demiş. Kim söylemiş? Hüseyin Çelik söylemiş. Şimdi eğer bizim söylediğimiz, ikaz ettiğimizde cemaat devlete sızıyor dediğimizde, yani ortak olduğunuz dönemde bizi dinlemiş olsaydınız bu şikayetleri yapmayacaktınız. Çünkü siz suç ortağısınız. Şimdi gargalar güler dediğinde AKP milletvekillerine, bakanlara kim gülecek? Size de akbabalar gülecek. İşte burada. Ona çete dedirtemezsiniz Adalet Bakanı. E kardeşim, ona çete diyen kimdi? Dün Cumhuriyet Halk Partilerdi. Peki ona çete dedirtemezsiniz diyen kimdi? Adalet Bakanı'ydı. Peki Adalet Bakanı şimdi niye çete diyor cemaate? Daha öteye gidelim. Bir insan yanındaki arkadaşını bir yıl, 2 yıl, bilemediğin 5 yıl arkadaşlık yaptığında ne olduğunu anlar bilir. Sayın Bülent Arınç diyor ki 40 yıldır onu çok severim. E arkadaş, sen 40 yıldır Hoca Efendi'yi seviyorsun da 40 yıldır bunun bir çete olduğunu anlamadıysan bu devleti yönetme erki sende olabilir mi? Sen insan bir sefer tanımıyorsun. Sevgili Başbakanımız ne diyor? Hani ne söylüyor Başbakan? Ne diyor Başbakan? Diyor ki o başımızın üzerinde. Kimdir başımızın üzerinde olan? Kimdir başımızın üzerinde olan Davutoğlu? Pensilvanya'da oturanı başının üzerine koyuyorsun. Her başınızın üzerine koyduğunuzu bu kadar kısa bir sürede aşağı indirmek zorunda mısınız?
Padişahımıza gelelim. Padişahımız da diyor ki bu sıla hasreti artık bitsin. Bu ülke sana hasret. Bu insanlar sana hasret. Gel bu kavuşma gerçekleşsin diyor. Ne oldu? Ne zaman çete oldular? Şimdi bakınız, bakınız. Cumhuriyet Halk Partisi nerede mazlum varsa oradadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2002 yılında Kafkaslı bilir bu meclisteydi. Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasağını AKP ile bir olduğumuzdan dolayı kaldırmadık. Biz o siyasi yasağı demokrasiye inandığımız için, özgürlüklere inandığımız için kaldırdık. Ama sizinle asla birlikte olmadık. Yarın yine zora düşeceksiniz. Birçok arkadaşınız içinizden haksız yere hukuk önüne çıkacak. Hiç merak etmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi o özgürlükler için yine yanınızda olacak. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.